Türkiye'nin öncü moda ve giyim markası Koton'un açılışına hoş geldiniz, şeref getirdiniz.
Arkadaşlar herkese hoş geldin diyorum. Başta Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Sivil Toplum Örgütlerimiz, Sayın misafirlerimiz, bütün herkese hoş geldin diyorum başlangıçta. Bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için herkese ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Bugün geldiğimiz noktada ve sahip olduğumuz, başarılı kurduğumuz günden bu yana müşterilerimizin istekler doğrultusunda ihtiyaçlar benimsemiş iş politikamızın ne kadar doğru olduğunu bir göstergesi olarak kabul ediyoruz. İnandığımız bu yolda hız kesmeden devam ediyoruz. Bölgemizin önemli bir markayı kazandırmak için çok mutluyum. Bunun için çok uğraştım. Bayağı yollar kat ettim. Ekipler arkadaşlarım ve bununla beraber bana destek olan bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. DÖRTYOL KOTON mağazasından marka stil sahibi ve yenilikçi koleksiyonlarını da moda sevenlerin beğenisinden sunuyorum. Koton zenginliğin dünyasına hoş geldiniz der. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Değerli konuklar, sevgili misafirler, hepinize hoş geldiniz diyorum Koton adına. Bugün tabii burada olmanın farklı bir değeri, farklı bir anlamı var. Milli mücadelenin ilk kurşunun atıldığı Dörtyol bizim için çok değerli bu anlamda. Bu hafta bunu da kutlamanın ayrı bir değeri oldu bizim için. Bugün globalde 433. mağazamızı açıyoruz. Türkiye'de 250, franchise mağaza olarak da 31. mağazamızı Dörtyol'da açmış olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Öncelikle iş ortağımız Mustafa Bey ve değerli ailesine bu konuda çok teşekkür ediyorum. Açılış sürecinde de çok destek verdiler bize. Ben tabii açılış sürecinde arkadaşlarımla, tüm çalışma arkadaşlarımla burada çok güzel anılar yaşadım. Özellikle çocukların aileleriyle böyle gelip açıldınız mı diye merakla içeriye girmeleri, girmeye çalışmaları bizi çok mutlu etti. Değerli Dörtyol halkının gerçekten bu değeri hak ettiğine inanıyoruz ve Koton olarak da onlara modanın en son halini ve en son müşteri memnuniyetini sunmak bize gerçekten haklı bir gurur veriyor. Sözü çok uzatmıyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Dörtyol'a ve Koton'a hayırlı uğurlu, bereketli olmasını temenni ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Mustafa Bey ile biz dün tanışma fırsatımız oldu, uzun bir sohbetimiz oldu. Gerçekten çok pozitif enerji aldım. Bu kadar kalabalık burada ise Mustafa Bey'in faaliyetlerini, işle ilgili çalışmalarını biliyor. Kendisi hayatıyla ilgili de bahsetmişti. 38 yıl önce ticarete başladığını ve geldiği süreci de gerçekten takdire şayan, örnek olarak anlatılabilecek bir yaşam öyküsü de var. Ben Koton gibi kurumsal bir markanın, mağazalar zincirinin ilçemize kazandırılmasında dolayı Mustafa Tufan Bey ve değerli eşlerine, çocuklarına, tüm ailesine teşekkür ediyorum. İnşallah ilçemize hayırlı, uğurlu olur. Bu markayla beraber diğer markalar da ilçemize gelir. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Dört yolumuza hayırlı uğurlu olsun. İşletmemizin bereketi bol olsun efendim.